Selamlar. Seyyar daire testlerinde iş güvenliği ile irdelediğimiz videomuzda karşınızdayım. Şimdi bunun uluslararası standartı arkadaşlar 62841-2-5. Bu standardı buradaki slayttaki her cümle bu standartta geçer. İlk başta onu söyleyeyim. Şöyle alalım. Şimdi standartta ve kullanım kılavuzunda açıkça yazar. Şu şekilde tek elle değil de mutlaka iki elle kavranmalıdır. Yani sahada bir personeli böyle görürseniz, çünkü diğer elini bıçağın yanına hizalayabilir, şuraya destek almak için koyabilir vesaire. Orada problem. Çünkü şey diyor ki standart, her iki elinizle testereyi sıkıca kavrayın ve kollarınızı geri tepme kuvvetine karşı koyacak şekilde konumlandırın. Vücudun bıçağın her iki yanına yerleştirin ancak bıçakla aynı hizaya getirmeyin. Yani bıçaktan uzak tutmamız gerekiyor. Bu önemli bir bilgidir. Bununla beraber bakın bu çok ihmal edilen bir konu. Özellikle kapalı alanda daire testere kullanacaksa toz emme vakumları var. Bunun aynısı spiral taş motoru için olan da var, matkap için olan da var. Onların çıkardığı tozu emiyor. Bu bir hortum şeyle vakuma gidiyor. Vakumla çekiyor tozları. Yine bu 62841-2-5 standartına geçer. Kullanım sırasında oluşan tozlar toz emme borusundan vakumla temizleyiciye toplanır. Vakumla temizleyiciyi takmak için vakumlu temizleyicinin yumuşak borusundaki aksesuarı çıkartın. Toz emme borusunun adaptörünü makinenin toz emme girişine takın. Yani işverene bunu kesinlikle tavsiyede bulunabilirsiniz bu standardı baz alarak. Özellikle standart cümleleri değiştirmiyorum ki hani yarın sahada böyle gördünüz. Direkt raporunuza yapıştırın. Buradaki maddeyi de kopyalayın, kaynak olarak koyun resminde. Tabii ki buradaki en önemli konu yine ellerin kesme bıçağından, kesim bıçağından uzak tutulması. Bu yine sahada ustanın elini burada değil de şurada görürseniz hemen uyarmanız gerekiyor. Bir de kesilen parçanın konumu var. Kesim sırasında iş parçasını asla elinizle veya bacağınızın üzerinde tutmayın. Böyle yapanlar da var maalesef. Adam bacağının üzerinde kesim yapmaya çalışıyor. İş parçasını sabit bir platforma sabitleyin. Vücudun maruz kalması, bıçağın çıkışması veya kontrol kaybını en aza indirmek için düzgün bir şekilde desteklenmesi önemlidir. Ve en önemli konulardan biri şu alt koruma dediğimiz bizim. Hani çalışanın olayı çalışanın dikkatine ve dikkatsizliğine bırakmamak için mutlaka alt koruma olmalıdır. Çünkü zaten bıçağın şu kısmı kestiği ahşaba ya da metale gireceği için şu kısım çalışanın elinin buraya girmesini engeller. Yine dediğim gibi standart numarasıyla beraber birebir standart maddesini de buraya yazdım. Bir de bıçaklar var. Şimdi bıçaklar çok ihmal ediliyor. Mesela bazı uzman arkadaşları sahada ziyaret ediyorum. Testere bıçağıyla ilgili deftere bir şey yazılmamış, risk analizinde bir şey belirtilmemiş, problem. Şimdi bakın burası güzel. Diyor ki makineyi metal ve ahşapta kullandıysanız iyice temizlemeye dikkat edin. Metal parçalardan sıçrayan kıvılcımlar ahşap tozlarını kolayca tutuşturabilir. Yani kıvılcımlar Temizlemezseniz, metalik kestiniz, daha sonra ahşaba başladınız, oradan çıkacak artıklar tutuşmaya neden olabilir diyor. Makinenizi ve havalandırma kanallarını daima temiz tutunuz. Alet gövdesini yumuşak nemli bir bezle temizleyin. Asla hiçbir solvent kullanmayın. Ardından iyice kurulayın. Solventle yapılan ustalar bazen yapar. Aman dikkat, bunu mutlaka ustalara verdiğin eğitim verirseniz buna belirtin. Asla ahşap kesme için çelik veya yüksek hızlı çelik bıçağı kullanmayın. Yani çelikle çelik bıçağı, ahşapla ahşap bıçağını oynayın diyor. Bu da çok önemli bir şeydir. Bu spiral ya taş motorunun taşında da geçerli bu. Asla çapı makinenin bıçak çapından büyük testere bıçağı kullanmayın. Yani makineyle bıçağın çapları uyumlu olacak. Yani bunların büyüklükleri var. Makinelerin de büyüklükleri var. Bunların uyumlu olması gerekiyor. Ve burası çok önemli. Bakın şurada şu yazıda yazar. Bıçağın bir maksimum hızı var. Makinenin boştaki maksimum hızından fazla olmalı. Sallıyorum bu saniyede 100 metre saniye döndürüyorsa, sallıyorum bu rakamı. Makinenin bıçağının çapı da 80 metre saniye ise maksimum 80 dönmesi gereken bıçak 100 ile döndürülüyor. Haliyle bir fırlama, şeyden yuvadan kurtulup fırlama gerçekleşebilir. Ya da bıçakta bir kesilme vesaire gerçekleşebilir. Onu dikkat edin, mutlaka kontrol ediniz. Şimdi arkadaşlar bunlar ve bunların hepsini toparladığımız zaman da şöyle bir 30 maddelik risk analizi hazırladım daire testereler için. Tamamen her bir maddenin karşılığında şöyle göstereyim. Her bir maddenin karşılığında kanuni dayanak olarak ya standart maddesi var ya da iş ekipmanları yönetmeliğinden bir madde var. Onlar aşağıda. Şurada yani ya iş ekipmanları yönetmeliği ya da standart maddesi olacak şekilde 30 madde çıkmış buradan. Şimdi bu risk analizlerini tabii ki nasıl kullanacaksınız? Bazı arkadaşlar diyor ki hocam işte her risk analizi sahayı görmeden yapılmaz vesaire. Ya tabii ki sahayı görün, ben size bunu alın yarın işverenizi imzalatın demiyorum. Ama bu aletin kullanıldığı her yerde bu standart geçerli. Bu aletin kullanıldığı Türkiye Cumhuriyeti'ndeki her yerde bu yönetmelik maddesi geçerli. Yani siz sahanın ekstra koşullarına tabii ki alın bunu ekleyin. Onun için Excel formatında veriyorum size bunları. Yok, diğer türlü PDF formatını verirdim. Bu sizin bir referansınız. Bunu alıp kendi iş yerinize uygulayarak güzel bir risk analizi yapabilirsiniz. Hepinize şimdiden iyi çalışmalar diliyorum.